Evet dostlar, siz hiç Monster nokta com nokta tr'ye girip sekiz tane Photoshop'lu güzel resme bakıp üstünden de altında bulunan yedi sekiz tane resme bakıp on altı bin dokuz yüz liraya cihaz aldınız mı? Biz aldık. Siz almayın diye normalde onların yapması gereken çok detaylı tanıtım videosunu biz çekelim. E, MeoGamingTR olarak yaklaşık üç bin abonemiz var. E, son bir ayda sağ olun, var olun. E, Monster'ın yapmadığı şeyleri yapa yapa yavaş yavaş daha da büyüyeceğiz YouTube olarak. YouTube MeoGamingTR kanalı olarak. E, cihazımız geldi. iki bin yetmiş Super'li bir cihaz. Yani sekiz gigabayt V RAM'e sahip. Ben de zaten on dokuza dört eski iki bin altmışta bir buçuk yıllık bir cihazım vardı. E, neden bu kadar kısa sürede yeni cihaza geçtim ve neden hiçbir inceleme, hiçbir video olmadan bu cihazı aldım derseniz, e, Monster kalitesi haliyle ben biliyorum yani. Fiyatı ve performans olarak biliyorum en azından. E, ve birçok arkadaşımız aldı bu cihazı daha ilk çıktığı gün. Ben biraz dört beş gün bekledim ve MeoGamingTR Discord kanalında çok detaylı bu cihazın hepsini inceledik. E, tabii ki bununla alakalı yayınlarımız önümüzdeki günlerde yine olacak. E, yeni Monster'larda neler değişti, ne oldu bir bakacağız. E, bende üç nesil şu an Monster var. Çok eski bir Abra serisi. E, yaklaşık üç buçuk yıllık. bir buçuk yıllık bir e, Tulpar T yedi serisi var yine on dokuza dört. Ve artık yirmi bir serisinden de bir cihazım var evde. Böylelikle bu cihazların üçünde de nasıl bir gelişme olmuş onu da göstereceğiz. Ama ilk işimiz şu arkadaşı bir açmak. Şu korona paketten bir kurtulalım. Gerisi kolay. Önce şundan bir kurtulalım dostlar. Sadece biz faturayı alalım. Geri kalanı bunu yakmamız lazım. Normalde bazı takipçilerimiz sağ olsun eldivenle açmışlar ama ben onlara da söylemiştim ben bu kadar heyecanlı cihaz beklerken eldivenle açmam diye. Onu yapmayacağım. Sadece poşeti kesip yakacağım. Bu olacak yani. Zaten on dört gün evden çıkmadım. Hiç sorun olmadı herhalde. Kendimi karantinaya alabilirim diye düşünüyorum. Zaten yeni cihazı gelen Monster'cı dostlar da bir on dört on beş gün evden çıkmıyorlar. Durum onu gösteriyor. Ben şu poşetten bir kurtulalım. Yine e, standart Monster siparişleri devam ediyor. Aynı çantamız yine geliyor dostlar. Ve yine çantamız dış bölümde. Kargolardaki darbelere karşı bizi koruyor. Tabii bu ilk koruma değil. Yani Monster çantası zaten önce de bende aynısından vardı. Çok değişen bir durumu varsa bir önceki çantayla bir karşılaştım ama aynısı demişlerdi. Daha ince bir kasayla biraz daha bilgisayar için daha rahat duruyor. Bu öğrenciler için falan yeni ince kasalarda taşıması daha kolay olur. İçine dört beş fazla kitap konabilir diye düşünüyorum. Çünkü ben de okula çok götürüyorum. Şu koronalık şeyden bir kurtulalım öncelikle. Evet.
Şöyle gönderelim. Görüyor musun şöyle bir baksana tam. Şu yazı, kutu.
Biraz daha yaklaştım hocam. Bir dakika. Görüyor.
Evet dostlar, buradaki etiketler size gelen cihazların bilgilerinin yazılı olduğu etiket. Bizdeki de Tulpar T yedi V yirmi bir üç. Ee, bazen buralarda iki bin yetmiş Süper ya da iki bin yetmiş yazılı oluyor. Bazen RAM'lerin değerleri ters yazılı oluyor. Ee, buradaki değerler şeydir dostlar. Otomatik yapıştırılan barkod etiketleridir. Bunları çok dikkate almayın. Önemli olan cihazın içerisindeki değerlerdir. Onlara da birazdan cihazımızı açtığında bakacağız. Bu kutuyu da saklamayı unutmuyorsunuz. Çünkü cihazlarımızı altı ayda bir bakıma göndermemiz en önemli şey. Yani bu cihazları öyle alıp benim ilk seride yaptığım hatayı yapmayın. Benim ilk serideki cihazım üç buçuk senedir bakıma gitmedi. Ama siz, e, yeni cihazlarınızı altı ayda bir bakıma yollamayı unutmayın dostlar mutlaka. Çünkü bu yeni cihazlar, benim eski liste öyleydi ama ısınmaya çok meyilliler, çok güçlüler. Siz ne yapacaksınız? Şu süngerlerini, bu iki kutuyu mutlaka ama mutlaka tutacaksınız. Çünkü bu kargoda sizi ve cihazınızı, çünkü çok ucuz cihazlar değil bunlar, e, koruyacak tek şey. Özellikle şunlar çok önemli. Bu dört süngeri ve şu kutuyu asla kaybetmeyin ve altı ayda bir mutlaka ama mutlaka, bu Monster özellikle öneriyor. E, bakıma yollayın. E, özellikle yeni gelen cihazlar daha ince kasa, bunlar gibi değiller. Bunlarla ben geçen sene doksan beş derecede oyun oynadım. Bu arkadaşlar da doksan derecede oyun oynuyor çok yüke bindiğinde. Daha düşük değerler alan serilerimiz var. <laughs> Hemen kısaca onlardan bahsedeyim. Yeni serilerde Tulpar T yedi ve yirmi nokta ikiler çok soğuk oynuyorlar. Çünkü eski kasalar ve yeni işlemciler ve güçlüler, iyiler. Onlardan çok memnunuz. Bu kez diğerlerinden farklı olarak çift sünger koymuşlar herhalde biraz daha güvenlik olsun diye. Çünkü ince bir kasa olduğu için kutuda. Cihazımız böyle yine ekstra korumalarla geliyor. <laughs> Kutu içeriğini zaten diğer arkadaşlarımız açılış yaparken size göstermişlerdi. Ben yine de yine göstereyim. Hakan kardeşim izliyorsa o çok severdi Monster şeylerin U S B'lerini. Yine bu sefer demir bir U S B var. Daha böyle tasarımlı. E, bu U S B'lerde driverlarınız var. Eğer web sitesinde henüz driverlarınız yüklenmediyse, çünkü birçoğu yüklendi ama bu U S B'yi alıp Windows kurmaya kalkmayın. Windows'suz geliyorsa cihazınız. Çünkü bu driverlara ihtiyacınız oluyor. Mümkünse harici bir U S B kullanın. O U S B'niz ömür boyu kalsın öyle. Evet, yeni şarj aletimiz de geldi. Ee, adaptörümüz diğeriyle neredeyse aynı ama biraz daha güçlü. Bu cihazlarda yüz seksen olması lazım. Bu iki yüz otuz değerinde. iki yüz otuz watt değerinde olması lazım. Biraz daha güçlü. Bu da işlemciye tam gücü vermesi için gerekli olan şey ve yeni cihazlardaki pil sayısını karşılaması için gereken olay. Ee, Windows'u gelen cihazlarınızda burada bir Windows kodunun çıkmama durumu olabilir. Çünkü Windows'unuz anakartınıza tanımlı. Siz her format çektiğinizde otomatik olarak Windows yüklediğinizde Windows Home'u Cihaz kendini etkinleştirebiliyormuş dostlar. Şimdi hemen şu yeni tulparı bir görelim. Bu da ikinci koruma katmanıydı. Gördüğünüz gibi bezler, süngerler. Cihazımız bu şekilde. Hemen poşetinden çıkaralım. Daha net bir görüntü alalım. Yine bir koruma mevcut. Yine bir ekran koruması mevcut. Cihazın şu şekilde bir görüntüsü var. Ve tuşları uzaktan ve kalitesiz çekilen, telefonla çekilen videolarda hakikaten dandik görünüyor demişlerdi. Bu paraya dandik mi demişlerdi. Ee, şöyle bir çevirmenli olarak çok klavye kullanan biri olarak hissiyatına baktım. Yani bir mekanik klavyenin verdiği çıtırtıyı vermese de klavye benim hoşuma gitti. Sıkıntısı dar olması. Ee, örneğin numpad'den o sağdaki enter artı eksi tuşları kaldırılmış. Ve şuralarda fazla boşluk bırakıldığı için tasarımla alakalı bir olay. Biraz klavye küçültülmüş. Bence şu dokunmatik ekranın, dokunmatiğin, touchpad'in çok büyük olması artık bu cihazlarda gerekmiyor. Ben bana kalırsa bu touchpad'leri yana alıp şu rakamları tamamen kaldırsalar bile olur. Yani tasarım fikirleri. Şimdi şöyle hemen kameramız gösteriyorsa bir önceki nesil ile bir yeni neslin arasındaki farklara şöyle bir bakalım. En azından kozmetik olarak. Evet, incelmiş bir kısmı incelmiş dostlar. Boyut olarak şuradaki yükselti e, yeni cihazda olmadığı için, burası dümdüz olduğu için kamera aşağıda. Kameranın nerede olduğunu merak edenler. Kamera bunda burada, bunda burada. Kullanımda nasıl bir sıkıntı çıkaracak? Kamera yüz tanıma çalışıyorsa cihazınızı açarken illaki ekranı şöyle yapmanız gerekecek. Şimdi ekran sallanmasına bir bakalım, diğeriyle aynı mı? Çünkü bunu çok merak edenler oluyor. Aynı güçte dokunduğum anda ikisi de benzer sallanıyor ama biraz daha sanki sert duruyor gibi. Tabii bu kirden şeyden biraz tıkanması da olmuş olabilir. Sallanma durumları, bu daha fazla sallanmaya devam ediyor. Bu direkt kendini tutuyor. Evet, eski nesildeki bir ekran bir sene kullanıldığında varsayarsak bunlar daha çok sallanıyor diyebiliriz. Duruşu güzel bunun. Yani çok sallanıyor diye şüphelenenler olur. Bu dokunduğunuz anda hareket etmesi normaldir. Sorun yok. Ee, genelde yukarıdan direkt kapatmayın diyorlar cihazlarınızı. Ben, ben hiç acımadan kapatıyorum ama yavaş kapatmak daha önemli. Hemen şu plastiklerini de sökelim. Renk olarak bir bakalım. Şurada bir tutabilirsem ucundan. Çünkü bu plastikleriyle çekilmiş birçok video. Rengi tam göstermiyor ve çok aşırı plastik hissi veriyor. O hissiyata bir bakalım hemen. Touchpad'i de sökelim.
Touchpad ile ilgili küçük bir yorum gelmişti. Hocam touchpad'in altı boş gibi, alt kısımda çok çatır çutur ses geliyor demişlerdi. Valla diğeriyle aynı. Bunun sesi biraz daha tiz. Bunu taze olduğuna şey veriyorum ben. Ee, bahane buluyorum en azından, öyle düşünün. Kullanım olarak bu çıtlama sesi normal bence. Ama bundaki daha plastik hissi vardı. Bundaki daha metalik bir his veriyor. Daha sert bir his veriyor. Şu plastiğini çıkarıp tam bir değer almak istiyorum açıkçası. Evet, çıkaralım plastiğini. Biraz daha şey bir ses var. Mekanik bir ses var. Hissiyat olarak bu pürüzlü duruyor. Bunda o kadar pürüz yoktu. Bunda yapışkan bir plastik hissi vardı. Bir yıllık kullanımla tabii eskitme de dahil olmak üzere. Bunda daha pürüzlü bir his var. Benim hoşuma gitti. Bu da magnezyum plastik alaşımı diyorlar. Muhtemelen onun katkısıdır dostlar. Yani ben o kadar da uzmanı değilim. Üreten de değilim. Satan da değilim. Bunu tanıtması gereken üreten ve satandır. Ben sadece kullanıcıların son kullanım videosunu çeken bir arkadaşınızım, biliyorsunuz. Hemen müsaadenizle kapak arka kısmını da sökeyim. Kapak kısmını da söktük. Şöyle kapattım. Eskiden buraları da işlenmişti. Çizgiliydi böyle bir. Tırtıklıydı. Bunda çizgi yok. Bunda da yine aynı şekilde böyle bir tozlu işlenmiş gibi, böyle bir son işleme yapılmış gibi bir hissi var. Ne kadar plastik hissi veriyor derseniz ikisi de birbirine benzer. Bunda kabartmalı ışıklı bir şey vardı. Bunda yok. Düz. Kalınlık kısmına baktığımızda hakikaten Monster işin rengini değiştirmiş dostlar. Yani tam şöyle göstereyim. Tam bir santim kadar daral, incelmiş bir cihaz görüyorsunuz. Güç olarak bundan bu çok çok daha farklı. Bu arkadaş da eski ilk nesil bir amatör iki bin altmış vardı. yedinci nesil, sekizinci nesil i yedi işlemci vardı. Çok ısındı. doksan beşlerden aşağı oynamadı. Ama bir yıldır her türlü yayınımda, her türlü oyunumda bana destek çıktı. Bu cihaz hala benim bir numaram yani. Çok sevdiğim bir cihaz. Bu kasaları da çok seviyor kullanıcılar. Monster'dan alacağımız gençler için daha uygun fiyatlı bu kasaların yeni serilerinden gelirse yeni kartlarla çok çok daha iyi olur. Ama bu kasada şu haliyle Monster'ın yıllar içerisinde nasıl premium'a doğru, yani nasıl kalitesini ile, e, geliştirdiğini e, size anlatacaktır, özetleyecektir. Hatta bir kasam daha var benim, onu da rica edeyim. E, hayatım Fulya. Bu en eski bir getirsene bana. Bu benim ilk göz ağrımı. Evet dostlar, ben ilk Monster'ımı aldığımda da görüyorsunuz bu e, Abra A beş V yedi iki. üç buçuk senelik, hiç bakım görmemiş ama çok işimi görmüş, yıllardır çalışan. Tabii yavaşlamıştır, tozlarını falan temizlediğim de olmuştu ama Ee, bir bakımla düzelecek bir cihaz. Eskiden bakın menteşe kapakları çok yoğun kullanımdan düşüyordu. Kapaklıydı onlar. Ee, kalınlık olarak tabii yeni nesilde çok fazla bir kalınlaşma olmamıştı. Ama on beş nesil, on beş inç bir cihaz on yedi inçle neredeyse aynı boyuta gelmişti. Şimdi artık eski on beş inçlerin tamı tamına aynı boyunda bir on yedi inç cihaz ortaya çıktı. Yani şöyle baktığınızda Monster daha kaba olan cihazlarını, daha sert görünen cihazlarını daha böyle parlak işlemeli hale getirip daha da inceltti. Özellikle ekranların çerçeveleri çok değişti. Eskiden çerçeve boyu yaklaşık bir parmaktan kalınken bir sonraki nesilde bu kalınlık yaklaşık tırnak ucuna kadar düştü. Yeni neslin çerçevesi ise üstü tamamen ince bir çerçeve olduğu için üstteki kalınlığını da atarak belki de görsel olarak daha çok bir şey bize kattığını düşünüyorum. Şimdi şu iki emektarı buradan alalım. Biz artık yeni dünyayla baş başa kalalım. Hemen e, bu, bu, bu cihazdan kullanan arkadaşlarımız var. Belli F P S testleri var. Hepsi e, YouTube'a yüklenmeye hazır bekliyor şu an. E, tabii ki insanlar diyor ki Mehmet abi illa sen, Mehmet hocam illa ki sen bir inceleme yap. Seninki başka olur dediler ama hemen eleştirimizi yapalım. Benimki başka falan değil arkadaşlar. Asıl bu incelemeyi yapması gerekenler biz değiliz. Biz kullanıcıyız, alıp kullanıyoruz. Ama çok üzücü, bu cihazlara bu kadar paralar verirken bu cihazı bir kişinin elinde görmeden aldık biz. Şu. İstediğimiz video şuydu. Abi cihazımız bu. Sesi şu. Performansı da şu, bir iki tane de çizelge. İstediğimiz buydu. Bu gelmeden biz bu cihazı aldık. En, en üzüldüğüm konu bu. Tabii ki şöyle de bir, bir yandan da Monster'ı kutlamak lazım. otuz gün önce yaklaşık, otuz veya otuz beş gün önce çıkan kartları yaklaşık yirmi altı gün içerisinde Türkiye'de satışa son hale getirdiler. Bu yani hani rekor demeyeyim, başka firmalar daha hızlı getirmiş olabilirdi. Ama Çin'de üretilmiş, Tongfang tarafından üretilmiş ve bütün satış yetkisi Monster olan bir cihaz için bu karantina şartlarında, bu korona şartlarında fabrikaların yarım kapasite çalıştığı, ki Monster'ın da yarım kapasite çalıştığı, çok zorlandığı şartlarda müthiş bir başarı. Ama bu acelenin bize şey sıkıntısı ne oldu? Biz tanıtım görmeden, lansman görmeden aldık bu cihazları. Tabii ki Monster kullanıcıları lansman istemiyor. Yani biz e, devasa bir ofis, ofis demeyeyim de devasa bir toplantı salonunda işte yeni Monster diye alkışlayacak kullanıcılar açıkçası Monster'da yok. Yani nasıl yok? Biz performans istiyoruz gençler olarak. Biz sıcaklık çok olmasını istiyoruz ama üzgünüz. Yeni laptoplar aynı eski serilerde olduğu gibi çok güçlüler. Hakikaten yüksek gigahertzlerde çalışıyorlar ve birçok şirketin verdiği cihazların aynı sıcaklığına ulaşıyorlar. Yani Laptop doksan dereceye geçmez diyenler için cevap bunlar geçiyor. Hangi seriler geçiyor derseniz Discord kanalımızda çok detaylı yorumlar var. Gençlerimiz çok güzel inceliyorlar. Dediğim gibi V yirmi nokta ikiler çok sevildi. Yeni cihazlara da gelecektir. <laughs> Onların çalışması çok güzel. Ee, V yirmi bire birler, iki bin altmışlı olanlar, bu dar kasalar biraz ısınmaya çok meyilli geldi. Bunda da Monster Kontrol Merkezi'ndeki bir tutarsızlık, e, ilk Çin şirketi yaptığı bir tutarsızlıkla alakalı bir durum da olabilir. Bunlar gün ve gün düzelecek. Biz her gün Monster'a rapor etmeye çalışıyoruz. iki bin yetmiş kullananlar, e, V yirmi iki ve iki bin yetmiş Super kullananlar, yani V yirmi bire üç, yirmi bire iki ile yirmi bire üç kullananlar biraz daha memnun cihazlardan. Çünkü ısı konusunda kendini daha çok kurtarıyor cihaz. Lafı uzatmayalım, sohbeti keselim, aksiyona geçelim. O yüzden şarja takalım. Bir de şunu, eğer, e, şey aldıysanız cihazı, FreeDOS, birçok arkadaş böyle hata yaptı. Hocam tam uygulamayı cihazı kurarken ne derler, e, şey oldu, cihaz kapandı, pili bitti diyorlar. Lütfen bir cihazı ilk kullandığınızda şarjını falan beklemeden güzel bir şarja takın. Çünkü çok fazla şey yükleyeceksiniz Windows sıfırdan kurarken, şarjla olacak iş değil. Bu telefonlar için de geçerlidir. Güncellemeleri yaparken cihazlarınızın güçlü olması lazım, şarjlı olması lazım. Hem yavaşlaması açısından. Yani bu cihaz prizde değilken çok daha sakin çalışır. Ama prizdeyken tüm gücünü verir dostlar. Ona dikkat edelim. Ee, açılışı bu haliyle hemen bu Windows kurulu geldiği için driverlarda falan bir sıkıntınız olmaz. Ee, Monster Kontrol Merkezi kullanmanıza şimdi, yani Monster'daki U S B'yi kullanmanıza gerek olmayacak. Açacaksınız, kullanacaksınız. Sadece Monster Kontrol Merkezi ve T H X uygulamaları kuruldu ise siz kuracaksınız U S B üzerinden. Birçok cihazda kuruluyor, bazı cihazlarda kurulmadığı oluyor, bilginiz olsun. Şu şey, U S B, bunun girişi de değişmiş. Bizdekiler daha farklı. Bu biraz daha çizgisel girişleri var. Buna dikkat edin takarken ne olur. Yuvarlaklar çok sert bir şekilde giriyordu ama gerçi boşluk da var herhalde, çok büyük sıkıntı yaratmaz. Evet, burada kurulum kısmına geldi. Bir bakacağım içeriğinde neler var, hemen size kısa bilgi vereceğim. Sanki şu kablo geçen nesile göre biraz kısa geldi bana şurası. Bu da herhalde yerden kurtarmak içindir. Şu kablo ise bu sefer uzun gibi geldi bana.